Selam gençlik, nasılsınız? Bugünkü mottomuz tek konu 16 net cepte. Arkadaşlar tek konu hangisi? Tabii ki problemler. TYT'nin %50'sinin çıktığı konu. Son 4 senede çıkmış problemleri analiz ettim arkadaşlar sizin için. Bu problemlerle ilgili sınav tarzında 4'er tane soru hazırladım. Bir tane soruyu size bırakacağım. 3 soruyu ben çözeceğim arkadaşlar. Genel tekrar niteliğinde olacak ve keşke dememek için takip etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sizin için neler mi hazırladım? Takip edin. Evet arkadaşlar, son 4 senede çıkan soruları incelediğimde, problemleri incelediğimde problemleri 10 parçaya böldüm. Çıkan soruların sayılarını çıkarttım. Neler çıkabileceğini belirledim ve sizin için şu tabloyu hazırladım. Şöyle göstereyim. Bakın, TYT matematik problemleri son 4 senede 10 başlık altında şu şekilde toplayabiliriz. Rasyonel ondalık sayı problemleri. Son zamanlarda rasyonel ondalık sayılar problem şeklinde soruyorlar arkadaşlar. Ve kek sorular arkadaşlar. 2 tane soru çıkıyor. Belki bu sene 3 tane çıkacak. Kesir oran problemleri. Kesir oran arkadaşlar, konuyu anlatırken anlatacağım. Kesir, oran, rasyonel sayısında farklar nelerdir? Nasıl sorular çıkabilir? Nasıl çözülür? Onlardan bahsedeceğim. Ölçme ve denklik problemleri arkadaşlar. Terazi problemleri, metreyle ölçme problemleri ya da radyonun frekanslarını ölçme gibi sorular geliyor arkadaşlar. Standart her sene soruyorlar. 2 tane soru cepte. Sayma problemleri arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim. Bakın olasılıktan falan bahsetmiyorum. Sayma yöntemi var arkadaşlar. Sayma yöntemini problemleştirip soruyorlar ve üslü ifade şeklinde karşımıza geliyor arkadaşlar. Her sene bir tane çıkmış arkadaşlar. Denklem kurma problemleri, yani tam sayı problemleri, kesir içermeyen düz, sistematik denklem kurma problemleri. Yaş problemleri bir tane banko, hareket problemleri yani hız problemleri bir tane banko, yüzde problemler arkadaşlar, kar zarar ve karışım. Karışım fazla gelmemiş ama genelde kar zarar yani alışveriş problemleri gelmiş. Tablo grafik banko bir tane geliyor arkadaşlar. İki tane gelme ihtimali var. Ben öyle düşünüyorum bu sene. Ve sayısal muhakeme arkadaşlar problemlerde en çok zorlayacak konu. Toplam 16 soru arkadaşlar belirledim. Ve bu sorularla ilgili size ne yaptım? Sınav tarzında dörder soru hazırladım arkadaşlar. Bu sınav tarzındaki 4 soru arkadaşlar, bir tanesini size bırakacağım. Diğer 3 soruyu çözüp geçmeyeceğim arkadaşlar. Konu tekrar yapacağım. Peki nasıl konu tekrar yapacağım arkadaşlar? Soruyu çözmek için şu yöntemleri belirledim arkadaşlar. 1. Sistematik çözüm. 2. Pratik çözüm. 3. Akılcı çözüm olmak üzere soruların çözümlerinin yöntemlerini 3 başlıklarda topladım. Her bir soruyu, yani her konudan hazırladığım 4 sorunun 3'ünü bu 3 farklı yöntemle çözeceğim arkadaşlar. Sistematik nedir? Okulda öğrendiniz. Formal, yani adım adım okuyarak soruyu çözme. Denklem kur ve denklemi çöz mantığı. Herkesin ilk başta öğrenmesi gereken adım.
İkincisi pratik. Yani kendimizden bir şeyler katarak, pratik olarak işlemlerin bazılarını kafamızdan yaparak, atlayarak denklemi çözmek ve oluşturmak. İkinci adım bu. Üçüncü adım akılcı. Yani çok soru çözdükçe artık bazı soruların kalıplaşmış olduğunu anlayacaksınız. O anladıktan sonra kendinize göre yöntemler, pratik yöntemler geliştireceksiniz. Bu akılcı çözüm de çok soru çözmüş. Hani etrafınızda var ya, ne kadar zeki çocuk, hemen okuyunca anlıyor, çözüyor diyorsunuz ya. İşte o formattaki öğrenciler. Dolayısıyla bunların birinci sistematiği çözmeden ikinciyi ve üçüncüye geçerseniz dolayısıyla konuyu anlamış oluyorsunuz. Anlamadan geçmiş oluyorsunuz. Etrafınızda gördüğünüz, izlediğiniz soru çözenler genelde akılcı yöntemle çözdüğü için ve siz de bu adımları atladığınız için anlamış gibi gözüküyorsunuz. Ama anladığınız şeyi diğer bir soruya uygulayamıyorsunuz. Sebep bundan kaynaklanıyor. İşte ben bu videolardaki soruları çözerken bunu adım adım çözeceğim arkadaşlar. Yani sistematik olarak çözeceğim, pratik olarak çözeceğim, akılcı olarak çözeceğim. Size de önerilerde bulunacağım. Yani tavsiyem odur ki sistematik olarak çözmeyi alışkanlık haline getirin. Çünkü sistematik çözmek, düşünmek demek, adım adım çözmek demek, anlamak demek arkadaşlar. Onun için takipte kalın. Soruların hepsini çözdüğümüz zaman 16 tane sorunun çözülebilir olduğunu anlamış olacaksınız arkadaşlar. Videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.